Sevgili izleyiciler, Hakan Bey sizin de gördüğünüz gibi bir hezeyan içerisinde kendini ağaca kelepçeledi. Fakat söyledik doğru, yalan bir şeyi henüz yakalamadık. Kendisi bir motor kazası geçirmiş, bir hafta kadar hastanede yatmış. İşin ilginç tarafı şu ki sevgilisi Meltem Hanım onu ziyarete gitmemiş. O kısım bende pek oturmadı. Yani sebebini çok merak ediyorum. Bunların hepsini öğrenmek için en iyisi Meltem Hanım'ı arayalım. Alo. Meltem Hanım'la mı görüşüyorum ben?
Evet, benim. Siz kimsiniz?
Meltem Hanım, ben Star TV'den arıyorum. Bir Şansım Olsa programından. Aslı Özkaya. Müsait miydiniz?
Evet, hatta düzenli izleyicinizim.
Ah, süper, şahane, çok mutlu oldum. O zaman bizi izliyorsanız programımızı biliyorsunuz demektir.
Hı hı.
Aracımız sizin kapınızın önünde.
Of Aslı Hanım, yani kimin geldiğini düşünmek bile istemiyorum. O kişiyi ben unutmak istiyorum. Hayatımdan da tamamen çıksın istiyorum.
Bir sakin olun. Tabii ki sizin kararınız. Ama acaba kim olduğunu nereden biliyorsunuz?
Aslı Hanım, yani böyle bir yüzsüz, böyle bir inatçı kim olabilir başka hayatımda?
Peki emin misiniz şu an kafanızdaki kişinin başvurduğuna?
Umarım odur da tüm Türkiye'ye ben onu rezil edeceğim.
Peki bunu anlamanın bir yolu var. Arabaya inin bakalım. O muymuş değil miymiş?
Tamam peki, iniyorum Aslı Hanım.
Tamam, ben arayacağım sizi arabaya indiğinizde. Sevgili izleyiciler, Meltem Hanım çok sinirli. Daha kim olduğundan emin olmadan başvuran kişinin sinirlenmeye, öfkelenmeye, saydırmaya başladı. Siz de gördünüz. Bakalım araca inince, kasayı açınca neler olacak?
Arkadaşlar, su var mıydı acaba? Su alabilir miyim? Size zahmet. Çok sağ ol. Yani zahmet olacak ama. Yeter. Sağ ol. Ya da biraz daha içeyim. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Meltem Hanım aracımıza inmiş. Kendisini tekrar arıyorum.
Alo, Aslanım.
Meltem Hanım.
Merhabalar tekrardan. Sizin için indim arabaya.
Teşekkür ederim. Kırmadınız beni. Çok mersi. Şimdi kasayı açar mısınız? Zarf var, gördünüz mü kasanın üstünde?
Açıyorum.
İçinden çıkan şeyi de benimle paylaşır mısınız?
Tamam. İnanmıyorum ya. Öküz, resmen öküz ya. Maksimum bu kadar romantik olabiliyor zaten.
Ne oldu? Ne çıktı içinden?
Kağıda seni seviyorum yazmış ya.
Bir kağıda seni seviyorum yaz.
Evet.
Ne güzel.
Ya bu öküzün ben kim olduğunu anladım aslanım.
Kim sizce bu?
Ya batsın yazacağı not ya. Hakan bu öküz.
Hakan Bey kim?
Hakan Bey benim hayatımı kaydırdı ya. Beni bir değil bin bir farklı kadınla aldattı aslanım.
Aldatıldınız mı Hakan Bey tarafından?
Sırf ben de aldatılmadım. Birbirimizi birbirimizle aldattı.
Nasıl yani? Kimle?
Bayağı. Ya geçen 3 hafta önce motosiklet kazası yaptı Allah'tan da hepimiz onun gerçek yüzünü öğrendik.
Kabus gibi 3 haftadır görüşmüyorum aslanım. Zaten bunalıma girdim, motosiklet kazası geçirdim.
Aslanım o hala orada mı?
Burada hiçbir yere de gidemez.
Tamam. O zaman orada kalsın, hiçbir yere gitmesin.
Tamam.
Ben kızların hepsini toplayıp geliyorum. Tek tek görüşelim.
Kızların hepsi derken kimleri?
Kızların hepsi. Merve var, Selma var. Ben varım, işte Hande'yi de alacağım vallahi, hemşire. O da bana şahit olacak.
Kim bu kızlar?
Biz hepimiz Hakan'ın tek tek sevgilileri oluyoruz.
Emin misiniz peki?
%100 eminim. Hastanede karşılaştık da tanıştık yani.
Şöyle yapalım mı? Siz çıkın buraya gelin. Biz bunların hepsini bir yüz yüze konuşalım. Benim kafam karıştı çünkü.
Tamam, tüm kızları alacağım, hepsini size anlatacağım. Ama siz sakın o orada dursun, hiçbir yere kımıldamasın.
Merak etmeyin, hiçbir yere istesek de gidemez zaten.
Neden? Tamam.
Ya kendini ağaca kelepçeledi desem inanır mısınız bilmiyorum.
Ağaca mı kelepçeledi?
Evet.
Ben buradan bana Meltem'imi getirene kadar hiçbir yere bakın. Hiçbir yere gitmiyorum aslanım. Anlaşıldı mı? Lütfen. Bakın rica ediyorum.
Kilitli bir şekilde. Anahtarı nerede?
Kilitli şu an, anahtarı da arka cebinde. Sizin gelmenizi bekliyor. Gelince Meltem açacak. Başka kimse açmasın diyor.
Tamam, sakın anahtarı ona vermeyin. Ben geliyorum. Hatta su yemek falan da vermeyin. Biz kızlar onu bir güzel sularız.
Eyvah, nasıl sulayacaksınız?
Vallahi hastanede bir yüzüne tükürememiştik okkalı bir şekilde. Şimdi hepsini halledeceğiz biz.
Ay demeyin öyle şeyler. Neyse siz bir gelin de bakarız, tamam mı?
Tamam.
Bekliyorum sizi burada.
Tamam.
Hadi.
Alıyorum kızları. Görüşürüz aslanım.
Tamam hadi bekliyorum.
Ben size demiştim sevgili izleyiciler, bu olayın altından başka bir şey çıkacak diye. Meltem Hanım hastaneye niye gitmemiş? İşte aslında kendisi itiraf etti. Bakalım bu kızlar buraya gelince neler olacak, neler yaşanacak? Hiçbir fikrim yok.
Meltem! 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 Çay da var mı arkadaşlar ya? Hararetimi alsın, anlıyorsun. Burada ağaçta aşk için bekliyoruz. Hararetimizi alsın biraz.
Hangi gün kalıyordu sende?
Ben de çarşamba kalıyor.
Ya bende pazartesi kalıyor, cuma kalıyor. 2 gün kalıyor bende.
Sen peki?
Ben de salı cumartesi geliyordum.
Aslı Hanım ne diyor biliyor musunuz? Tam anlamadım ne dedi de. Zincir mincir dedi, ağaca bağladı falan dedi. Tabii tabii.
Allah Allah.
Biz şimdi durun durun.
Ay nasıl canı acımıştır ya.
Siz görüşmediğinize emin misiniz?
Ya bizim öyle bir zamanımız zaten olmadı ama hastanede ne kadarsa işte aynen.
Yani sen Hakan'dan falan mı hoşlanıyorsun, tavırların öyle gibi?
Hayır canım, saçmalama.
Yani bizi görünce o kadar kızı bence hoşlandıysa bile artık aklı yerine gelmiştir diye düşünüyorum Hande'nin.
Yanlış anlaşılmak tabii ki istemiyorum ama yani yakışıklı biri sonuçta sizde yani.
Evet, evet. Hande'cim sen de güzel kızsın yani, kendi değerini bil değil mi?
Teşekkür ederim.
Şu an ne için buradayız onun farkında mısın peki?
Ya bilemeyeceğim, kendi aranızdaki şey çok da beni ilgilendirmez sonuçta.
Ağaca bağlamış kendini. Hande bak şahit olarak seni çağırdım, bak bizi mahcup etme. Aslanıma da söyledim, hemşire de geliyor bizde dedim.
Dediğim gibi çok benlik bir durum yok yani. Ben sadece yaşadıklarımı gördüklerimi anlatabilirim yani.
Kanka aynen görgü tanığı olman yeterli bize. Ya bir şey diyeceğim Hakan benim içim kıyıldı ya. Doğru düzgün bir şeyler konuşalım ya.
Yani Hakan'dan başka da pek konuşacak bir şey yok açıkçası.
Sonuçta buraya gelmemizin bir ortak sebebi var.
Oo kardeşim sağ olasın ya. Teşekkür ederim. Ya zahmet olacak da yardımcı olursan şöyle ha. Sıcakmış da ya biraz. Yavaş yavaş.
Ah, sağ olasın ya. Teşekkür ederim. Biraz daha alayım. Oh, vallahi senin elinden de çay güzel oldu. <laughs> Teşekkür ediyorum. Kardeşim var ya, ben Meltem'e bir kavuşayım. Şu ağaçla da bir vedalaşalım. Tamam mı? Sana böyle benim siteden her ürünü göndereceğim, tamam mı?
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi birazdan 5 tane hanımefendi yanımıza gelecek. 5'inin de Hakan Bey'in sevgilisi olduğunu düşünüyoruz. Hakan Bey de bu sırada hala ağaca bağlı bir şekilde bizi bekliyor. Hanımlar da geliyor. Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Buyurun oturun lütfen. Gelin bakalım. Hemen ilk sorumu soruyorum. Hepiniz Hakan Bey'in sevgilisi misiniz?
Evet.
Evet.
Yok.
Evet.
Ben hemşireyim.
Siz hemşiresiniz.
Evet, ben hemşireyim.
O zaman duruma en çok siz hakimsiniz.
Yani aslında
Bir de Meltem Hanım siz.
Evet, evet.
biraz ortalığı ben karıştırmış gibi oldum.
Nasıl oldu?
Yani iyilik yapmaya çalışıyordum ben aslında ama
Herkesi ben bir tanıtayım. Hakan'ın sevgililerini bir hepimiz öğrenelim.
Hı hı.
Merve Hanım var. 6 aylık sevgilisi.
Hoş geldin Merve.
Burada Selma Hanım var. Kendisi bir yıllık ilişkisi var. Nişan falan bayağı ciddiye biniyordu iş.
Tabii canım, evliliğe doğru gidiyorduk biz.
En eski sizsiniz o zaman.
Tabii en eski benim.
Sonra da Biser Hanım var. O da 8 aylıktı.
Siz ortalardasınız.
Evet. Ben de 6 aylık Merve gibi aynı.
Siz de 6 aylık.
Aynıyız.
Hande'miz de.
Aynı anda başladı ilişki.
Yani.
ben yeni tanıyorum herkesi aslında.
Siz yeni tanıyorsunuz.
Evet.
Hastanede tanıştınız.
Evet, hastanede tanıştım.
Anlatır mısınız peki nasıl ele verdi kendisini Hakan Bey?
Şöyle şahit olarak ben getirdim Hande'yi. Aslı Hanım şimdi bombalar Hande'de ama ben önce bir başlangıcı yapayım.
Hı hı.
O zaten devam eder.
Tamam. Tamam peki buyurun.
Her şey benim telefonuma gelen bildirimle başladı.
Hı.
Önceki gün pazartesi. Hakan bende her zaman kalır pazartesi. Salı sabah uyandık, kahvaltıya gittik, romantik romantik vedalaştık. O motosiklet kullanıyor. Biliyorsunuzdur işi de çok yoğun. Her gün motosiklet başında.
Hı hı. Öyleymiş, anlattı.
Ben de bu motosikletten korkarım. Onun telefonunda bir özellik var. Her telefonda var. Acil durum kişisi.
Hı hı.
Telefon düştüğünde, kaza, düşme olaylarında direkt acil durum kişisi ben olduğum için bana bildirim geliyor.
Ay o
Süper, tamam.
Aynen telefon.
mesaj bana bile gelmedi. Ben bir yıllık sevgilisiyim yani.
İşte belki daha az seviyorsan o yüzden olabilir.
Evleniyorduk yalnız.
Ben ayarlarım.
Tabii akıl ettim.
Telefonunla siz kendi numaranızı eklediniz acil durum butonuna basması gereken yerde ve sizi arıyor telefon.
Evet. Aynen. Hı hı. Aynen, bildirim bana geldi. Ama geldi, ben hiçbir şey yapamıyorum. Stres oldum. Panik içindeyim. Adam yarım saat önce benim yanımdan ayrıldı. Arıyorum arıyorum. Telefonunu da dün tamamen şarj ettik. Ben pimpirikliyimdir. Telefon çalmıyor. Ve bu hani tam şarjı var. Çalması gerekiyor. Ben 30 saniyede bir arıyorum. Bir yarım saat falan geçti.
Hı hı.
Sonunda telefon çalmaya başladı ama bu sefer de açan yok telefonu.
Başına bir iş geldiğini anladınız.
Yani.
Sonra ne oldu?
Başına bir iş gelmiş gerçekten. Motor kazası geçirmiş. Bizim hastanenin aciline geldi. Ben acilde çalışmıyorum bu arada. Normalde ortopedi servisinde çalışıyorum. Şimdi doktor hanımla biz yan yanaydık. Normalde acilden doktor hanımı çağırdılar. Ben de yanında olduğum için gittim hani öylesine.
Tamam. Ona eşlik etmek için.
Normalde gittim. Evet. Biraz tesadüf oldu aslında. Biraz kaderin cilvesi. Şöyle,
Bu arada Aslanım, Hakan Bey acıkmış, bir şey verelim mi biz?
Hakan Bey acıkmış, bir şey verelim mi?
benim bisküvi var yanımda ama
Saçmalama, aç kalsın ya.
Yani yemesin bir zahmet.
Kurusun kurusun kızlar ya.
Bizi yemiş zaten.
hayır yani sağlıkçı olarak, içgüdüsel olarak ben
Yemiştir onu. Yemiştir, yemiştir.
Bir gün yemek
Yemiştir bence de.
Sen rahat ol.
en azından
yemese ölür mü bu adam?
Yok, yemiştir o.
su versek olur mu en azından?
Ha, su mu?
Su verelim o zaman.
Biz ona suyu verelim.
Evet, enerjimizi yemiş zaten.
Siz gene arkadaşlar bir bisküvi falan verin. Adamcağız aç kalmasın.
Verin verin kalmasın.
Nerede kalmıştım?
Doktora eşlik ettiniz.
Evet.
Acil servise geldi.
Evet.
Siz durumu ortaya çıkardınız.
Hakan Bey'i Evet, Hakan Bey'i gördüm. Zaten bayağı üstü başı kan içindeydi, yaralanmıştı. İşte doku zedelenmesi falan olmuştu.
Motor kazası geçirmiş.
Motor kazası geçirmiş. Ondan sonra ama telefonu sürekli çalıyordu. Sürekli çalıyordu. Meltem Hanım arıyormuş meğerse. Ben bilmiyordum. Ondan sonra servise çıkaracağız dediler. Öncesinde doktor hanım röntgen istedi. Ben tabii götürüyorum röntgeni, alt kata götürüyorum. Röntgeni beklerken hani üstü başı kan olmuştu. Biraz hani yakını falan gelir diye bir temizlemek hani istedim. Öyle görünmesin diye.
Ay bıraksaydın da öyle kalsaydı kan içinde.
Sonra işte röntgen çekileceği için hani tabii kıyafetiyle çekilmeyeceği için, başka kıyafeti olmadığı için ben onu hani soymak durumunda kaldım Hakan Bey'i. Telefon ama hala çalıyor, hala çalıyor. Ben de artık hani hem bir yakını gelsin diye hem de merak ettiğim için telefonu açtım. Bana bir ses, Meltem Hanım'mış. Bana bir ses dedi ki işte sen kimsin dedi. Sinirlendi bana. Ben de hani durumu anlattım. Hemşireyim işte.
Hastanedeyiz.
Evet, böyle bir kaza geçirildi diye. Ondan sonra kendisi hemen geleceğini söyledi. Ben de telefonu kapattım sonra.
Tamam.
Ben hızlıca yola çıktım. Ama nasılım biliyor musunuz aslanım? Bir yandan ağlıyorum, bir yandan dövünüyorum. Çünkü hani onu bıraktım ya, tüm gün benimle geçirmedi ya, o vicdan azabını duyuyorum.
Arabaya da binemedim, kafam çalışmıyor. Taksiye atladım, adama bağırıyorum. Hızlı sür abi, hastamız var falan. Yetiştik hastaneye ama o yol bana bir türlü geçmek bilmedi.
Bitmedi.
Bitmedi yani.
Sonra hastaneye gittin.
Ben hastaneye vardım. Bir tek ben vardım zaten vardığımda. Hande vardı.
Ya ben zaten Meltem Hanım'ı aradıktan sonra Hakan Bey sürekli sayıklamaya başlıyordu. Yani bilinci bir gelip gidiyordu zaten adamın. Ondan sonra ya hem anlamsız sesler çıkartıyordu.
Ne diye sayıklıyordu?
Bir ara Merve diye sayıklamaya başladı. Ben de hani Meltem Hanım hayatımdaki kadın diye düşündüm tabii ki normal olarak. Ama Merve'yi anlayamadım. Herhalde dedim kız kardeşi falandır. Sonra aslında etik olarak yapmamam gereken bir şeyi yaptım. Hakan Bey'in telefonundan yüzünü okuttum ve kilidini açtım Merve Hanım'ı bulmak için ama kötü bir niyetim yoktu.
Tabii Merve de eğer bir yakınıysa, kardeşiyse, ablasıysa arayıp oraya mı çağıracaktınız?
Tabii ki. Ben kardeşi sandım. Yani kötü bir niyetim yoktu aslında ama ondan sonra Merve Hanım'ı buldum.
Tamam.
Zaten bir tane Merve vardı telefonunda. Çok zor olmadı. Ondan sonra onu aradım. O da hemen geleceğini söyledi. Sonra ben de telefonu kapattım.
Ben işte odada tekim. Hande de zaten. Bana haber verdi bu durumu. Dedi ki bu arada Merve Hanım diye birisi de aynen aradım.
Geliyor.
Onun adını sayıklıyordu Merve Merve diye. Aradım hani gelecek o da bilgin olsun.
Eyvah.
O da kız kardeş sanıyor. Ben o sırada yine sayıklamaya başladı bu Hakan.
Merve hanginiz?
Adını bile ağzıma almak istemiyorum.
Merve sensin.
Merve. Bu sefer de nasıl sayıklıyor?
Sonra
Biser, biser, biser. Ben de bir şey mi demeye çalışıyor falan diyorum masum bir şekilde ama sonrasında işte Hande bana dedi ya Merve diye sayıkladı, aradım onu falan. Ben de dedim bu Biser, aldım telefonunu, rehbere girdim, bakıyorum, karıştırıyorum Biser var mı diye.
var mı öyle biri?
Var tabii. Hem de Biser Tuzla depo.
Siz oluyorsunuz.
Ben
Evet,
Tuzla depo derken?
Tuzla depo.
Tuzla depo.
Tuzla depo diye yazıyordu. Ben de arayacağım ya. Bir dedim ki belki Tuzla'da kargo unutmuştur da sıkıntı yaşıyordur. Aradım.
Sonra Meltem Hanım beni aradı. Tabii Hakan'ın telefonundan aradığı için Hakan da ben de sevgilim diye kayıtlı. Ben de telefonu sevgilim diye açınca
Eyvah, eyvah.
Siz kimsiniz dedim ben de.
olay orada patladı.
Sonra anlattınız, sevgilisiyim dediniz.
Tabii ben de zaten hemen hastaneye geliyorum dedim. Zaten üçümüz aynı anda hastanede bulununca olaylar orada zaten başladı.
Sizi kim aradı?
Beni de yine Hande Hanım aradı.
Rehbere girdik zaten sırayla tüm kız isimlerine bakıyoruz hani eksi mi var? Zaten depodan anladık.
Meltem gel artık. Arkadaşlar. Meltem gelmedi mi? Ya çok sıcakmış ya. Sana zahmet.
Şöyle bir şey yapalım.
Ha.
Siz üfleyin.
Kızlar bir saniye. Şimdi kim nerede oturuyor? Siz Tuzla'da oturuyorsunuz.
Tuzla.
Halkalı depo.
Halkalı depo.
Ben hemşireyim.
Siz zaten hemşiresiniz.
Ben hemşireyim.
Bakırköy.
Bakırköy, Mecidiyeköy.
Mecidiyeköy.
4 depo oldu bu sefer. 3 depom var dedi.
Birimizi saymıyor demek ki. Hani o artık o kadar.
Göztepe.
Öyle demeyin.
Yeni bir depo açacaktı aslında.
Ben öyle attım.
Biz telefonunu karıştırdık çünkü. Dilara vardı. Büyükçekmece depo sorumlusu diyordu. Ona da aslında ben aradım ama ulaşamadım.
Ulaşılamadı mı?
Yoksa onu da getirecektik burada.
Aslında daha fazlası var.
Belki de 6 kız mı
Aynen, daha kalabalık olacak. Aynen.
Tabii.
O da sevgilisidir
oturacaktınız burada?
Bilemeyiz.
çünkü.
Evet, ona ulaşamadık.
Oradan anladık biz kaydedişinden.
Depo isimleriyle hepinizi kaydetmiş.
Ve hepimizin belli günleri var.
O ne demek?
Bayağı.
Yani şöyle anlatayım. Meltem Hanım da haftanın 2 günü kalıyor. İşte Hande Hanım zaten
Hemşire o.
Hemşire.
Kalmıyor diye umuyoruz.
hemşire.
Hemşire, evet.
Onunla bir ilişkisi yok.
Ben de kalmıyor, hayır, yanlış anlaşılmasın.
Merve Hanım da haftanın belli günleri kalıyor. İşte ben de Perşembe günü kalıyor.
Siz de
Tüm haftasını doldurmuş adam.
Pazartesi ve cuma kalıyor bende. 2 gün işgal etti.
pazartesi, cuma, siz de farklı bir gün perşembe.
Evet, Perşembe.
Ben de salı, cumartesi.
Bende de çarşamba, yani bir pazar günü boş.
Bir günde izinli.
Kendi evi yok mu ya?
Kendi evinde mi kalıyor o günde acaba?
Herhalde kendine.
Yani evi var mı acaba?
Erenköy'de bir evi var diye duydum.
Var mı?
Ya kendisi söyledi Erenköy'de ikamet adresim diye. Öyle bir şey var mı?
Eve gitmeye vakti varsa eğer.
Ben şahsen evini hayır, hayır ben
Hayır, siz hiç evine gitmediniz mi hiçbiriniz?
Yok.
görmedim.
Yani kaç kere gitmek istedim. Annesi misafirleri oluyor ya ailem daha hazır değilmiş gibi.
Ailesiyle mi yaşadığını söyledi size?
Ya annem, evet, annesiyle muhtemelen yaşıyor. Çünkü annem misafiri var diyordu.
Ama bize ailesinin İzmir'de yaşadığını söyledi.
Normalde İzmirliyiz biz. İzmir'de ailem.
Selma sen ciddi ilişkin vardı.
O!
Nişana gidiyordu.
Yani şöyle, bana da tabii ki, ailesinin İzmir'de yaşadığını söyledi
Evet.
Hı hı.
ama normalde benim ciddi ilişkim olduğu için mesela ben onu annemle bile tanıştırdım.
Şimdi sizde kalıyor pazartesi ve cuma aklımda kaldı.
Pazartesi, cuma, evet.
Perşembe.
Perşembe sizde mesela perşembe günü siz hiç onu aramıyor musunuz akşam?
Ya işlerim çok yoğun diyor, motosikletteyim diyor. İşte kaza yapacağım, arayıp durmayın diyor.
Hiç görüntülü falan aramıyor musunuz?
Yani kaç kere aramak istedim. Yani çok meşgul olduğunu diyor. Yani sinirleniyor
Hakan bu zekayla
Ya çoğu zaman bunun
o an.
halleder onu.
kılıfını çok rahat uydurabiliyor.
Ama zeki bir adam
Evet.
Yani
gerçekten.
Depolarla
Hani ya bu
duş alırken de yapabiliyor
uğraşıyor.
kadar kadını nasıl
<laughs>
bunu yani.
idare etsin?
Ya
Depoları çok.
Yani
gerçekten
Be.
etmesin bu kadar kadını.
adama zeki dediğinize inanamıyorum arkadaşlar.
Bu kadar kadını idare etmeyebilir
Ben demiyorum.
Yani bu da bir yetenek.
mesela, değil mi? Evet.
Yani bu kadar insanı kandırıyorsa, yani aradığında da depolarla uğraşıyor, olmuyor. Yani bu da bir yetenek. Yani bu kadar kişiyi elde tutabiliyorsa.
Peki şu an kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Yani dediğim gibi biz evlenecektik kendisiyle. Çünkü ben annemle tanıştırdım kendisini.
Aileler tanıştı sizde.
Aslında aileler değil, benim annem onunla tanıştı.
Sizin anneniz nasıl tanıştı peki?
Yani bir gün geldi işte, hani, tesadüf eseri annem de zaten evdeydi. Hani, öyle özellikle ayarladığımız bir şey değildi.
Hı hı.
Sonra geldi, annemle oturdular, işte, ben onlara çay kahve verdim.
Tamam.
Sonra, işte, anneme söyledi, işte, "Kızını çok seviyorum." falan diye. Ona, işte, büyük hediyeler alacağım falan diye.
Hı.
Sonra tabii ne olsun, ben hastaneye gittiğimde hediyelerle karşılaştım.
Çok zor bir şey gerçekten.
Birden fazla hediye.
Ama çok kibar biri gerçekten.
Ay.
Gerçekten çok kibar biri.
Kibar biri.
Evet.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Ama mesela bana çiçek almıştı.
Kibar mı?
Şey kaldı.
Ne diyeceğim ama yani.
Hastanın çiçeğini çalıp sana vermiştir
4 kişi burada
Hayır, yani benim en
ya.
oturuyoruz ya.
sevdiğim çiçek Yasemin. Bana Yasemin aldı mesela. Bana özel aldı.
Ya ben sana alırım.
Birini çalmak falan
Ben sana
Sana da mı
değil.
alırım.
acaba?
Hakan değil bu.
Sizin de mi Yasin? Peki ben şurayı anlayamadım. Hasta size çiçek mi aldı?
Yani şöyle, şimdi çok bayağı kötü bir durum yaşadı. Kaza yaşadı yani. Bayağı kötüleşti. Mesela ben onun tansiyonunu ölçüyordum sürekli. Bana diyordu ki işte hani tansiyonumu sen ölçme, hani sen ölçme benim tansiyonum yükseliyor falan diyordu.
Baya baya yürüyor.
Yavaş yavaş düşüyordu. Bu şey söyleyeyim mi?
Ya kibar bir insan olduğu için, kibar bir insan oldu.
Sen de hastane deposu olacak. Kibar mı?
Yani iltifat
Hastane deposu
Ya
ediyordu.
olacak.
sen hastane depo diye yazacaksın.
Hayır, öyle bir şey yok. Kibar bir insan olduğu için yani böyle yanlış bir şey düşünmeyin.
Sizin de bu durum sanki biraz Hande Hanım hoşunuza gidiyormuş gibi geldi bana.
Ya
Yani.
Kadın kadının halini anlar.
bakın, yanlış anlaşılmak istemiyorum gerçekten.
Ama yok, bu bir ruhunuz okşanmış, bir sanki böyle bir...
Yani her kadın çiçek sever sonuçta. Bir de en sevdiğim çiçeği nereden bildiğini de ben anlamadım. Çiçek aldı bana çünkü ben ona uzun süre baktım ya iş icabı da olsa. Bir teşekkür etmedi babında kibarlık yaptı yani. Beni gerçekten yanlış anlıyorsun.
Yani Hakan zaten çok kibardır.
Ay canım yani.
O şovu aşırı sever.
Evet, çok kibar.
Peki şimdi siz orada onunla birlikteydiniz hep. Akşamları geleni gideni oluyor muydu?
Ya geleni gideni olmuyordu. Yani bu olayın yaşandığı gün kızlar hep beraber geldiler. Orada bir kavga yaşadılar hatta.
Uyanmıyor ki. Bizi gördü. 5 kızız ya.
Bilerek.
Uyanır gibi oluyor. Adlarımızı yanlış söylüyor. Bana Merve dedi. Merve kim dedim. Göztepe depo sorumlusu dedi. Bayılıyor sonra, çok kötüyüm diyor, gidiyor.
Doğru da gerçekten mi bayılıyor yoksa
Ya
Bana da bir sen diyordu.
bu durumu anladı ve...
<chuckles>
sonuçta bir travma yaşamış adam ve kötü bir haldeydi yani.
Ay iyi niyet.
Tıbbi
Travmayı biz ona yaşatacağız, o travmayı.
Gerçekten mi? <chuckles>
Bir şey söyleyeceğim.
olarak kötüydü.
Yani gerçekten ağlanacak halinize gülüyorsunuz kızlar.
Yani.
Çok acı bir durum şu an içinde bulunduğumuz durum. Yani şimdi kızlar bu durumu öğrendikten sonra bir daha gelmemiştir muhtemelen.
Evet, yani.
Hep yalnız mı kaldı? Geleni gideni olmadı mı?
Ya çok yalnızlık çekti gerçekten. Çok yalnızdı. Kimsesi yoktu.
Allah'ım ya, 5 kız yok mu?
Gerçekten ama yani bu kadar acımasız olmayın. Gerçekten kimsesi yoktu yanında.
Acımasız mı? Yani
Ya adam
Ya
onu yaptı.
demeye bin şahit ister ya.
bilemiyorum artık. Bilmiyorum. Bilemiyorum.
Kavga etmemize bile değmezdi o gün.
Acımasız. Bence de değmezdi ama böyle bir savunmada.
Handeciğim ya.
Kavga etmelerini
Sizle paylaşıyor muydu böyle yalnızlık çektiğini, tek olduğunu?
ya çok kendi değil zaten ama kızların yani neden kavga ettiğini anlayabiliyorum.
Neden kavga ediyormuşuz?
Neden hakikaten?
Sonuçta yani hem tabii aldatılmak kötü bir şey. Haklısınız yani.
Aa, tabii.
Bir de yani yakışıklı bir adam.
Yakışıklı.
Paylaşamamanız çok normal.
Adam sargı içinde, her yeri kan içinde.
Bir şey diyeceğim.
Nesi
Bu
Paylaşamamanız çok
yakışıklı ya?
zaten sizin bu şekilde düşünmeniz de çok etik değil aslında.
normal. Kavga etmeniz çok normal.
Yani
Yani yakışıklı insan. Sonuçta siz de 4 tane 5 tane kadın yani
yakışıklı.
Hı hı.
çirkin birine bakacak haliniz yok. Yani elinin yüzünün güzeline bakmışsınızdır herhalde.
Ya sargı içinde onun yüzüne
Bir şekilde baktık da ama sen
Yani.
burnuna.
hemşiresisin yani farklı bir şeyle ilgilenmen gerekir.
Yine hepinizin kavga Tamam da benim de özel hayatım olamaz mı yani
Yakışıklı, kibar, <chuckles> çiçekler ne
Tabii ki de
hemşireyim diye?
bileyim.
olabilir de yani Hakan'ı da
Yani bize ne yaptığının
Kabul etmiyorum ya.
şu durumda bu şekilde savunman.
farkındasın ama herhalde.
Yani gerçekten
Tabii ki. Tabii ki farkındayım.
Kızlar.
Ve hala hoşlanıyorsun.
hani bizi aldattığını görüyorsun.
Kızlar.
Ben
Ay, çok saçma.
Bizi
Kızlar,
hoşlandığımı falan
aldattığını
kızlar.
söylemedim.
<chuckles> Gerçekten.
Lütfen çarptırmayın konuyu.
Bir dakika.
Çarptırıyorsunuz.
Kızlar. Ne için geldik? Ne yapıyorsunuz? Hande Hanım olmasaydı ortaya çıkmayacaktı belki de bu durum.
Ya, orası doğru da ama
Kusura bakmayın gerçekten.
Tamam mı?
Sonuçta
Yani
yani doğru, evet.
şahidimiz.
aynen öyle, sizin için de çıkmış buraya kadar gelmiş.
Şahidim. Evet.
Evet, haklısınız.
Teşekkür.